Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir Forza Horizon dört videosu ile karşınızdayım. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bugün çark açılımı gerçekleştireceğiz. Her zamanki gibi böyle videoların devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve düşüncelerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Üstelik de bugün bu canavarı yaklaşık bin sekiz yüz beygire kadar çıkartacağız. Umarım güzel bir video olur. Dilerseniz şimdi çark açılımına geçelim. Ve dostlar, ilk önce süper çarkla başladık. Umarım güzel şeyler çıkar. Güzel arabalar ve güzel paralar kazanırız. Bakalım en başta ne geldi? Abi korna niye geliyor? Ferrari güzel geldi ama. Jeep idare eder şu an için. Şimdi öbür çarkımızı açıyoruz. Umarım güzel şeyler gelir. Haydi. Audi geldi. Audi bizde var mıydı? Bu yoktu bizde. Devam bakalım. Güzel şeyler çıkıyor şu an için. Para gelsin ya. Modifiye için paraya ihtiyacımız var şu an. Şapka gelmesin. Bentley. Oo, Bentley'miz de geldi. Şu an Bentley'miz oldu. Bu arada mükemmel başladık. Umarım daha güzel şeyler çıkar. Sizlerle beraber ben de Porsche Carrera geldi şu an. Mükemmel gidiyoruz şu an için. Süper çark mükemmel gidiyor. Ne gelecek? Abi gömlek gelmez. Abi niye elbise geliyor ya? Hadi bakalım ne gelecek, ne gelecek bakalım. Güzel şeyler gelir umarım. Kıyafet gelmesin abi. Para gelsin. Para güzel. yüz yetmiş bin. Güzel. Şu an hemen hemen bir milyona yaklaştık. Bakalım ne gelecek. yüz altmış bin. Güzel. Güzel. Hem araba hem yeni araba hem paramız oldu. Bakalım son bir çarkımız kaldı. Umarım bunda da güzel şeyler gelir. Kıyafet gelmesin. Araba gelsin. Arabamız yok zaten. S U V idare eder şu an ama daha güzel şeyler gelebilirdi. O bu arada bir milyonu geçtik. Bakalım ne çıkacak. Abi Alfa Romeo'yu verseydin ne olurdu yani ya. Güzel araba çıkarttık buradan. Şimdi normal çarklara geçiyoruz. Bakalım buradan da güzel araba para çıkartırsak mükemmel olacak. on yedi tane çarkımız varmış burada. Yaklaşık bir yirmi beş yirmi altı tane çark açtık. Araba güzel. Arabamız yok zaten. Bakalım ama efsanevi bir şeyler gelsin ya. Nadir bir şeyler falan gelsin ya. Haydi. Haydi. Abi kıyafet gelmesin. Kıyafet ne yapacağız? Para gelseydi daha iyiydi şu an. Kornayı ne yapayım abi ben ya? Haydi bakalım. Haydi. Abi bize arabayla para lazım şu an. Bakalım bakalım. Renault Clio. <laughs> Tam Türkiye versiyonu.
Güzel, şapkadan iyidir şu an için. Bakın para gelsin. iki yüz üç yüz bin gelsin ya. Güzel güzel yüz doksan bin güzel. Yaklaşık bir milyon iki yüz bin oldu. Para vermeye devam et ya. Kıyafet verme. dokuz tane çarkımız oldu ve videonun şu an dördüncü dakikadayız. altmış bin gene güzel. Güzel. Elbiseden iyidir şu an için. Arabada gelsin ya. Arabamız yok zaten. Fazla arabamız yok. Bakalım ne gelecek. kırk beş bini verseydin ya kardeşim ya. Gelecek. Bakalım. Para ver, para ver. Parayı ver. Hayır. O paraya razıydım ya ben şu an. Burada ne gelecek bakalım. Umarım güzel bir şey gelir ya. Vosvos'umuz geldi. Bu da güzel.
That right there is one of the rarest cars at the festival.
Son beş tane çarkımız kaldı.
What can I say? When you play the wheel at Horizon, you don't go home with a goldfish.
Bakalım bunlarda ne çıkacak. Umarım güzel şeyler çıkar. Bunda dur. Hayır. Mazda. Abi Mazda gitti gitti bize bin verdi ya. Buradan ne çıkacak bakalım. Güzel bir araba çıkartalım artık. Dansı verme abi hiç.
Ha! I expect to see those dance moves next time you're on the podium.
Abi bana parayla araba lazım şu an. Başka hiçbir şey lazım değil.
Head home if you want to practice, or try new ones.
Mükemmelsin be. Mükemmelsin be. Pontiac çıktı. Bu ne ya? Bunun ismi ne? <laughs> Lamborghini ama okuyamadım ismini. Bakalım ne çıkacak. Korna verme, para ver. Güzel. Son iki çarkımız. Bakalım. Umarım bunlardan güzel bir tane araba kaldırırız veya güzel para çıkartırız. Hadi bakayım. Haydi. iki yüz bin mükemmelsin be. Son çarkımızı da açıyoruz şu an. Hayır hayır elli bini verseydin ya. Çarkları bitirdik şu an. Gidelim bakalım ve en can alıcı kısma gittik. Şu an için bu güzel canavarı modifiye edeceğiz. Bakalım. Aa, bir çark daha geldi. Onu da açalım. Bir saniye. Bir çark daha kazandık şu an için. Bakın şu an iki tane çark kazanmış. Çok şanslısınız bu arada. bir milyon altı yüz binimiz olmuş. Bakalım bunlardan umarım güzel şeyler çıkar.
Congratulations!
Abi mükemmel eski klasik Corvette'lerden geldi şu an.
We call that a Forza edition. Custom upgrades you can't get anywhere but here.
Bakalım bundan ne çıkacak.
Big modifications inside and out. I don't even want to think what you'll be able to do with that thing on the road.
Bunda da güzel bir şey ver. Aa, Mazda'ya razıydım ya. M X beşe razıydım şu an. Neyse bu da iyi bir şey. Şimdi geçelim bakalım ve bu canavarı modifiye edelim artık. Hazır mısınız? Şöyle dönelim.
Birds are singing, and there's barn rumors floating through the festival air.
Şöyle evde mi modifiye etsek, burada mı modifiye edelim?
Want to come find one with me?
Durun, yakınken buraya da burada modifiye edelim bakalım. Oy oğlum, siz çok şanslısınız ya. Bir çark daha çıktı şu an. Nereye gitti? Bir saniye çıkartacağız. Tamam. Aa, çıkmadı. Araçlar. Aa, çark gitti. Çarkı vermedi. Vallahi çarkı vermedi. Neyse. Şimdi geçelim ve bu canavarı modifiye edelim. Ondan sonra tight speed denemesine çıkalım. Bakalım şöyle geçelim bakalım. Şimdi dışından mı başlayalım, içinden mi başlayalım? Bu canavarı bence dışını modifiye edelim. Ondan sonra içine geçelim bakalım. Şimdi yeni tasarım bulalım hazır. Hiç uğraşmayalım, zaten çok uzun süre. Şu mor mükemmel duruyor ya. Bakayım en popüleri hangisi acaba? Bak, şu çok popülermiş mesela. Bu da popüler ama çok rengi çok şey ya. Şimdi şunlar da güzel be. Abi bak şunun modifiyesi mükemmel ama rengini sevmedim ya. Kanat falan olması mükemmel bir şey duruyor. Şu mavi güzel duruyor ama kararsız kaldım ha. Bakalım bunu görebiliyor muyuz?
Turn around when it is safe to do so.
Bence bu modifiye güzel durdu da öbürünü deneyeceğim ya. Bunu çok sevmedim. Sen araç değiştirme. Bir saniye, şimdi biz içeri girelim. Tekrar bunu modifiye edelim. Şimdi bence modifiyeyi yapalım, ondan sonra dış görünüşe geçeriz. Garaja geçiyoruz. Yükseltme ayarlarına giriyoruz. Yeni yükseltme bul ve favorilerden seçmiş olduğum en güzel yükseltmeyi basıyoruz. Bakalım kaç para alacak bizden. Umarım çok para almaz. Bakalım yüklendi ve altmış bir bin alacak bizden. Hayırlı olsun kardeşler. Yine bunlardan seçelim. Abi şunu çok güzel yapmışlar. Kanat olsa var ya mükemmel olur. Şunu yapmak, bir yandan yapmak istiyorum ama rengini beğenmiyorum ya onu. Şu mor güzel ya. Şu mor koyacağım ya. Mora bir bakayım, ondan sonra olmadı kendimiz şey yaparız. Bir çıkalım bakalım dışarıda. Bir izleyelim şu güzel arabayı. Abi mor çok yakışmadı mı ya? Şuna baksanıza bir. Müthiş gözüküyor ya. Keşke önceden mor yapsaydım. Şöyle haritadan nereye geçeceğiz şimdi?
Şimdi buradaki pistte bir deneyelim aracı. Şu sesin mükemmelliğine baksanıza ya. Çok tok bir sesi var ya. Şöyle hafiften pist alanına geçelim bakalım. Ses mükemmel ya. Bu arabayı yaklaşık yedi yüz beygirden bin sekiz yüz beygire çıkarttık. Yani yaklaşık iki buçuk katı falan bir şey. Abi araç mükemmel durmuyor mu gençler? Yorumlara yazsanıza ya. Şöyle. Mükemmel sesi var ya. Şöyle hazırlanalım. üç, iki, bir ve bastık gaza, devam ettik. Patinaj ata ata çıktı araba. Bakayım en sonunda kaçı bulacağız? iki yüz doksan altıyı bulduk şu an. Mükemmel bir şey ya. Dilerseniz şimdi otobana geçelim.
Hey, Baron.
Orada da bir denemiş oluruz.
Can I interest you in a Forzathon live event starting soon?
Tam hızını ve tam gücünü görmüş olacağız şimdi. Dostlar ve sonunda otobana geldik. Aracımızın rengini eski rengine geri çevirdik, beyaza. Beyaz daha güzel durdu gibime geldi ama o renk de güzeldi. Sizleri fazla tutmadan sesini dinleyelim. Ondan sonra hız denememize başlayacağız inşallah. Şöyle sesini ufaktan bir dinleyelim. Çok iyi değil mi ya? Şimdi üç, iki, bir ve başladık bakalım. Güzel başlangıç yaptık. Şu an iki yüzü devirdik. üç yüze doğru gidiyoruz. Şu an üç yüzde devirdik. dört yüze doğru gidiyoruz. Umarım güzel bir skor elde edeceğiz. Bakalım. Kimseye çarpmadan güzel güzel gidiyoruz şu an için. Yol tutuşu da gayet iyi. dört yüz devirmişiz şu an. dört yüz otuza geçmişiz şu an. Geldik buraya. dört yüz otuz sekiz. Maksimum hızımız dört yüz otuz sekiz olarak gençler. Çok iyi değil mi ya? bin sekiz yüz beygir için mükemmel bir sonuç bence. Ama daha fazla çıkabilirdi gibime geldi. Şimdi tekrar şurada duralım ve tekrar baştan hız denemesi yapalım. Şöyle üç, iki, bir ve başladık. Bir de düzü gördük şu an. Üçüncü viteste iki yüze doğru gittik. Şu an üç yüz devirmek üzere. üç yüzü geçtik şu an. Makaslarımızı da atarak devam ediyoruz.
Aşırı hızlandığından dolayı hakimiyeti birazcık kaybedebiliyoruz ama dört yüzü geride bıraktık şu an. dört yüz sekiz. Devam, güzel gidiyoruz. Şu tünel beni çok sinirlendiriyor ya. Gözükmüyor ya, en sonunda birine çarpıyoruz ya, o çok kötü oluyor ya. Şu an dört yüz yirmi beş olarak gidiyoruz. dört yüz otuz, otuz üç. Şöyle birazcık geri geçelim. <laughs> Şöyle dört yüz otuz üçteyiz şu an. Ona rağmen bayağı iyi mesafede durdu. Evet dostlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir önceki videoyu izlemediyseniz sağ üstteki karttan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.